Misafirlerimiz Denizli Sanayiciler ve İş İnsanları Derneği DESİAD olarak Ekonomist Dergisi'nin her yıl açıkladığı Anadolu'nun en büyük beş yüz şirketi listesinde yer alan Denizli firmalara plaket takdim ettiğimiz artık geleneksel hale gelen Anadolu beş yüz etkinliğimizin bu yıl onuncusunu düzenlemenin mutluluğu ve gururu içerisindeyiz. Bu plaket töreniyle firmalarımıza Denizli ve ülke ekonomisine katkıları için teşekkür etme fırsatı bulmakta, aynı zamanda her sene alanında uzman konuk konuşmacılarımızla Denizli iş dünyasını buluşturmaktayız. Kıymetli misafirlerimiz, törenimize geçmeden önce bize bu cennet vatanı emanet eden Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve aziz şehitlerimiz için hepinizi saygı duruşunu ve ardından İstiklal Marşımızı hep birlikte söylemeye davet ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz ve hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada bizlere telgraf ve etkinlik tebriği için iletilen notlarımız var. Kısaca onları hemen sizlere aktarayım. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili ve Denizli Milletvekilimiz Sayın Gülizar Biçer Karaca, Denizli Milletvekillerimiz Şahin Tin, Nilgün Ök ve Sema Sekin Üne teşekkürleri ve tebrikleri için teşekkür ediyoruz bir kez daha. Kıymetli konuklarımız, şimdi de açılış konuşmalarını yapmak üzere DESİAD Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Nuri Turgut'un kürsüye teşriflerini arz ediyorum. Alkışlarınızla buyurunuz Sayın Başkanım.
Hoş geldiniz. Değerli Büyükşehir Belediye Başkanım, değerli belediye başkanlarım, seçimin arkasında pek çok ziyaretlerin ve dünya kadar bekleyen işlerin arasına geldiğiniz için, değerli daire müdürlerim, değerli protokol üyeleri, acil durumlarda ihtiyacımıza yardımımıza koşturan sevgili Beyaz İnci'ye teşekkür ediyoruz. Acil durumlarda ihtiyacımıza yardımımıza koşturan sevgili Beyaz İnci'ye teşekkür ediyoruz. Bu organizasyonun başından sonuna ilgilenen etkinlik komitesi üyelerimize, yönetim kurulu üyelerimize ve sevgili Kadriye Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Geçen sene depremin gölgesinde gerçekleştirdiğimiz bu ödül töreninin üzerinden bir yıl geçti. O kadar çok anlatılacak, o kadar çok yaşanan sıkıntı ve problemlerin içerisinde bir yıl. Bunların hepsini hep beraber yaşadık. Bunların hepsini, bu sıkıntıları birlikte aşmaya çalıştık. Tek tek anlatmamıza gerek yok. Seçim sonrası ekonomi politikalarında reel politikalara dönüş şeklinde tanımlanan değişimin arkasından, kurun enflasyonun arkasında kalmasının getirdiği sıkıntılardan, işçilik ücretlerinin bizi rekabetçi olmaktan çok daha öteye taşıdığı sıkıntılardan, enerjilerde enerji maliyetleri